Peki askerde bir anınız var. O ne askerde?
Şöyle Hayrettin Bey, biz beş kişiyle atış alanına gittik.
Evet.
Benim tabur komutanım, Tugay komutanı ve bölük komutanım. Bülent dedi, sen bu yola kaç tane asker dizebilirsin? on kişilik yola ben yirmi kişi koydum. Kişi başına üç tane mermi dağıttım, bir tane ben aldım. Oğlum dedi, ilk atış serbest. Komutanım dedim, akıl var, mantık var. Ben ben sıktığımda başka sıkacak kurşunum var mı? Yok. Dedim önümdekiler sıksın, en son ben sıkayım. Onlar sıktı, boşa sıktı. iki yüz metre değil, bin kilometreye. Antalya'dan Diyarbakır'a sıktım.
Nasıl oluyor ya bu?
Oluyor işte.
Bu hidroli
Yani istiyorsan da gösterebilirim.
Neyi?
Hareketleri nasıl sıktığımı göstereyim.
Göster.
Bak şu şekil. Silah buradan. Gözümü kırpmadan sıkıyorum. Silahı böyle bırakıyorum. Gidiyorum. Şu bir, şu iki, şu üç, bu dört.
Yalan sevmezsiniz değil mi?
Ben yalan söylemem, yalan atanı da sevmem. Ben de dobra dobra.
Anladım.